12 Nisan 2024 Cuma, Selahaddin Eş, Star Gazetesi. Siyonist cinayet mekanizması öldürdükçe korkuyor, korktukça daha çok öldürüyor. Hareke-t-ul'Muqaveme-t-ul'İslâmiyye, İslâmî Mukavemet Hareketi HAMAS'ın Siyasî Büro Başkanı İsmail Heniye'nin 3 oğlu ve onların da çocuklarından 4'ü, Ramazan Bayramı'nın ilk günü bir otomobille yakınlarını ziyarete giderken, Siyonist haydutlar çetesi İsrail rejiminin savaş uçaklarının yaptığı nokta atışıyla bu dünyadan koparıldılar. Bize de bayram gelmiş neyime, kan damlar yüreğime diye okunan yanık türküyü mırıldattı. Başka otomobillerin de olduğu bir yolda sadece o otomobilin vurulmasının tesadüfi olmadığı anlaşılıyor. Bugün 3 oğlunun ve 4 torununun parçalanmış bedenlerini toplayıp defneden İsmail Heniye, Siyonist Yahudiler bu cinayetleriyle bizim direnişimizi kırabileceklerini sanıyorlar diyerek, şehadetin kendi aile fertlerine erişmesini söylerken adeta Yunus Emre'nin "Cana cefa kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder ya deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Hoştur bana senden gelen, ya hilatu yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş." Nefeslerini tekrar ediyormuş gibi bir teslimiyet ve sükûn içinde karşılıyor ve şehadetin kendi ailesine böylesine gelmiş olmasını hamdla karşılıyordu. Hatırlayalım, Hamas'ın liderlerinden ve yıllarca Siyonist zindanlarda kalan Şeyh Ahmet Yasin de uzun yıllar kaldığı Siyonist zindanından yarı felçli olarak sedye üzerinden çıkarılmıştı ve gideceği yerlere de yine sedye üzerinden nispeten uzunca bir araçla götürülüyordu. Bir gün yine öyle bir hareket halindeyken Siyonist çetenin savaş uçakları nokta atışla o arabayı vurmuşlar ve Şeyh Ahmet Yasin'i paramparça etmişlerdi 20 sene öncelerde. Zannetmişlerdi ki Müslümanlar korkacaklardı. Halbuki tam tersine Ahmet Yasin'in şehadeti bedenen sağlam olanlar Müslümanlarda daha bir dirençli mücadele etmenin şuurunu uyandırmıştı. Evet, Ahmet Yasin zaten yaşayan bir şehit durumundaydı ve o haliyle bile şehitlerin ve şehitliğin mesajlarını en etkili şekilde fiilen yansıtıyordu. Onun cismani olarak hareketten düşmüş o halini bile kendileri için tehlikeli gören ve 2000 yıl vatansız yaşadıklarından, tarih boyunca korkaklıklarıyla meşhur ve de ordusuz ve kahramansız yaşadıklarından Siyonist Yahudiler, şimdi o noksanlıklarını ve ezikliklerini savunmasız insanların bedenlerini öldürerek ucuz kahramanlıklar elde etmeye çalışıyorlar. Korkaklara mahsus bir yöntemi deniyorlar. Korktukça daha çok öldürüyorlar ve daha çok öldürdükçe daha çok korkuyorlar. Siyonist cinayet mekanizması böyle çalışıyor. Siyonist İsrail isimli haydutlar çetesi ta baştan beri böyleydi. Henüz kendilerini 14 Mayıs 1948'de devlet olarak ilan etmeden, Filistin'de Deir Yasin denilen kasabaya bir gece baskını yapıp kadın çocuk savunmasız yaşlı demeden yüzlerce sivili nasıl öldürdüklerini bir edebi şaheser Büyük keyifle yazdılar kitaplarında. Masum çocukların körpe bedenlerine sapladıkları süngüleri çıkardıktan sonra o kanlı süngülerin ay ışığında parlayışından bile derin bir zevk aldıklarına dair satırlar, asırların korkaklık ruhuyla büyümüş o çıfıt taifesinin kendilerini bir anda nasıl kahraman zannettiklerini, 1950'li yıllarda bir ara o haydutlar çetesinde başbakanlık bile yapmış olan Moshe Şaret'in İsrail'in Kutsal Terörü ismiyle yayınladığı kitaptan da okuyabiliriz. O cinayetkar çetenin 1956 yılındaki Süveyş Kanalı Savaşı'nda Mısır'ın Süveyş şehrinde ilkokullardaki yüzlerce çocukları bile katlettikleri, sonra 1974'te Tel Zatar kampındaki sivilleri kadın çocuk demeden binler halinde ve görenlerde daha bir dehşet uyandıracak şekilde nasıl parçalayarak öldürdüklerinin hikayesi daha bir ayrıdır. Ki o zaman ülkemizde bu facialardan haberdar edecek güçlü bir matbuat bile yoktu. Ve 50 yıl önce o büyük faciayı Babıali'de Sabah gazetesindeki köşemde Efkar-ı Umumiye'ye ilk duyuranlardan birisi olarak bu satırların sahibince yazıldığında genç Müslüman nesiller adeta şoke olmuştu. Hele 1982'de Lübnan'da Sabra ve Şetila kamplarında Siyonist çetenin o zamanki Savunma Bakanı Ariel Sharon isimli baş katilin Lübnan'daki Maruni Hristiyan çetelere işlettiği cinayette binlerce sivil insanı öldürtüşü ve sonra da Sabra ve Şetila'da bizi ilgilendiren bir durum yoktur, Yahudi olmayanlar Yahudi olmayanlarca öldürülmüştür diyecek kadar işlettiği cinayetlerin, barbarlıkların sorumluluğundan kaçışını hatırlayabiliriz. Hani şimdi de Siyonist bir Katolik Hristiyan olduğunu iftiharla belirten Amerika Başkanı Biden'ın İsrail haydutlar çetesine en gelişmiş silahları verip, İsrail'in kendisini koruması için her şeyi yapabilir ruhsatını verip, ama şurasını da teslim etmek gerekir ki Moshe Dayanların, Ariel Sharon'ların her birisinin öldürdükleri mazlum Müslüman sivillerin sayısı, Netanyahu ve çetesinin öldürttüğü ve Gazze'de yıkıntıların altından çıkarılamayanlarla 50 bini aşan sivil Müslümanların sayısını bulmaz. O baş firavunla oynamaktadır.